Karı meselesi ne oluyor?
Gardiyan imkansız diyor. Kaç parası vereceğiz dedim. Eskiden buradan kadınlar tarafına geçiş varmış. Sonra bazı olaylar olmuş. Ne olmuşsa savcı duvar örmüş. O tarafta düzgün karılar var fakat bu tarafa geçirmesi imkansız diyor.
Ne imkansız be?
Ama isterseniz size bir şişme bebek uydururum diyor gardiyan.
Şişme bebek mi?
Evet. O da aynen kadın gibi işte. Şişirir sırayla yaparız. İşimizi bitirince söndürür bir kenara sulanırız. Şişine güvenen bir daha şişirir, bir daha yapar.
En temizi vallahi hamile kalmaz, hastalanmaz, hastalık kaptındı kapmadındı diye bir takıntı olmaz.
Plastik mi oluyor o?
Latekis denen bir dalga. Fakat neyin nesiyse o latekis, bilakis kadın gibi işte.
Sen gördün mü hiç?
Yaptım oğlum.
Nerede?
Sivildeyken Ankara'da bir arkadaş Almanya'dan getirtmiş, bana da bir kere yaptırttı.
Ha, bir kerecik mi yaptın?
Evet. Çünkü o arkadaş çok kıskançtı.
Güzel miydi?
Çok kral, aynen kadın gibi işte.
Kaç paradır?
Bilmiyorum, gardiyana sormak lazım.
Gardiyan alırım getiririm dedi mi?
Evet.
E aldıralım o zaman.
İbrahim, bizim şişme bebek ne zaman gelecek?
Geldi oğlum şişme bebek. Hapishanemize ulaştı. Bugün koğuşumuza ulaşacak.
Yapma ya. Güzel. E getirsin gardiyan, niye getirmiyor?
Getirecek. Bir punduna getirince getirecek. Küçük bir şey değil oğlum bu. Hayvan gibi bir paket.
Ne isim koyacağız?
Asuman. Bu Asuman.
Asuman'a kimse sulanmasın, önce ben yapacağım ha.
Yok ya. Niye?
Parasını ben verdim.
Benim için fark etmez. Siz yapın, ben en son yaparım.
Benim için fark eder arkadaş.
Ne fark eder İbrahim ya? Bakire değil ya bu. Önce ben yapacağım, sonra siz yaparsınız.
Olur mu be? Sen yapacağım, biz ondan sonra yapacağız. Onun hiç zevki olmaz ki ondan sonra.
Ya İbrahim, sen kerhaneye gittiğin zaman seçtiğin karının daha önce becerilmemiş olmasını talep ediyor musun?
Bu öyle bir durum değil ki. Aynı durum değil ki. Hiç aynı durum değil. Bu şişme bebek daha önce hiç yapılmamış.
Bence fabrikasında bir kere yapmışlardır. Kontrol için. Hani nasıl fabrikasında arabaya binip şöyle bir dolaşıyorlar, test yapıyorlar. Buna da ustabaşı falan binip bir kontrol etmiştir.
O usta başının hayvanlığı. Önce muzu yapacak diye bir durum yok.
Senin yapman için de bir sebep yok.
Yastıra atarız, kibrit çekeriz, şişe çekeriz. Ne çekilecekse çekeriz arkadaş.
Hayır İbrahim, önce ben yapacağım.
Muzo, o şişme bebek gelir gelmez delerim onu, yaptırtmam.